Bas dağ çiçeği bas! Hiçbir şey intikam ateşinden daha fazla yakamaz beni. Bas! Oh! Oh! Yakıp kavur bedenimi ateş!
Selahaddin çok derin yara açmış. Epey canınız yanacak.
Onun canını alınca dinleyecek.
O zaman niye çekildiniz savaş meydanından? Selahaddin işini orada bitirebilirdiniz.
Mecbur kaldığımı görmedin mi aptal? O lanet olası kral gelmeseydi savaşacaktım. İçim bu kızgın demirden daha beter yanıyor. Bas dağ çiçeği bas! Selahattin'den intikam almadan da sönmeyecek. Bas!
Kral Baldwin sürekli engel oluyor. Nasıl yapacaksınız bunu?
Sen kimsin? Buraya nasıl girdin?
Gökyüzünün altındaki, yeryüzünün üstündeki her yer benim hükmümdedir.
Ama kılıçlarımdan kaçacak yerin yok. Kimsin sen? Kimsin sen?
Her şeye kadir olanın yeryüzündeki gölgesi.
Ne istiyorsun benden?
Ben istemem, bahşederim. Sana da intikamını bahşetmeye geldim. Eğer benim yaptıklarım olmazsa Müslümanlar birbirine düşmez. Selahaddin de savaştan çekilmezdi. Belki de Askalan'ı kaybetmiştin.
Demek Selahaddin sizin peşinize düşmek için çekildi.
Ölümü Askalan'dan çevirdim. Zengilerin taht şehrine inecek. Sen de benimle olacaksın.
Sen çıldırmışsın. Şehre saldırmaya gücüm yetse bugüne kadar çoktan yapmıştım.
Bizim gücümüz ona da yeter. Senin askerlerin benim fedailerimin yardımıyla şehre girecek. Ve şehir cehenneme dönecek.
İntikamım için her şeyi yaparım. Ama bu saldırıdan sonra zengiler bütün güçleriyle üstüme yürümeyecekler mi?
Merak etme, saldırı yalnız senin değil, obalıların da üstüne kalacak. Birbirlerini yemekten ne seni ne de Askalan'ı düşünemez olacaklar. Biraz akıllıca düşün.
Ya Selahaddin? Senin peşine düşmek için savaştan bile çekildi. Onu ne yapacaksın?
Bizim peşimize düşen kurduğumuz tuzağa gelmektedir de farkında değildir. Şam alevler içinde yanarken Selahaddin benim elime düşecek.
Gregor'u nasıl durdurursunuz? Bıraksaydınız belki de orada Selahaddin'i öldürecekti.
Vardığımda o dağ canavarının kılıçları düşmüştü. Ve vahşi bir hayvan gibi yaralıydı. Asıl durdurmasam Selahaddin onu öldürüp Askalan'ı alacaktı.
Gregor'un mutlaka bir planı vardır. Ve emin olun sizin gibi korkakça değildir.
Aynı annem gibi akılsızsın Victoria. Ve politikadan hiç anlamıyorsun. Müslümanlar birbirlerine düşmüşken, kenarda oturup onların birbirlerini yemesini izlemek varken savaşmak aptallıktır.
Ben mi politikadan anlamıyorum? Benim bildiğim politika, düşmanlar birbirini yerken kenara köşeye sinmek değildir. Onların savaşını daha da ateşlemektir. Ve siz politika nasıl yapılır göreceksiniz. Askerler!
Sakın bir şey yapma Victoria! Victoria!